Aklından bile geçirme.
İşin bitti şimdi.
Ha, işte icabına bakıldı. Şimdi diğer vericileri de yok ederek parkı kurtaralım. Polisler gelene kadar sen bekle.
Neler oluyor? Hipnokulemin zili küçülüyor.
Pes et zombozo.
Ha ha ha! Vericilerimi yok ettim belki. Ama burada hala zombiye dönüşmüş bir sürü insan var değil mi? Etrafına bir baksana.
Ya yapma. Bu haldeyken bana zarar verebilirler mi sence ha?
Düşündüm de istersen... A, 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 yok bir şey. Ben en iyisi... A, hayır. Sen de çıkışı kapatmışsın. Aa!
Kaybettin evlat. Hipno enerjim sayesinde kölelerden bir ordu kurup dünyayı ele geçireceğim. Ve sen de beni durduramayacaksın.
Hayır. Bırak beni. Ah, Büyük Baba Max. Gwen. Hayır. Siz de mi? Ah, bu iş böyle bitmemeli. Ah, kahramanlık zamanı.
Güncelleme yetişti.
Ne? Vay canına. Bir de bana canavar derler.
Oo.
Ya. Ne?
Dur bakalım. Oyuncak ördek mi? Sen nasıl kötü adamsın böyle? Aa.
Kımıldama.
Oo, ıskaladın. Aa. Pekala zombiler. Kulenin tepesindeki şu garip enerjiyi durdurmam gerek. Ve bunun için doğru uzaylıya dönüştüm. Üzgünüm. Gitmem gerek. Görüşürüz.
Bu ne yapıyor böyle? Bir tatlı yemek istersin herhalde. Al bakalım. Yakala.
Aa, oh, ah, ne utanç verici. Palyaço pastasına yakalandım.
En sevdiğim pastayla vurdum. Benli. <laughs>
Çok kötüydü. Aynı kelime oyunu gibi. Ah. Ah.
Asla sonsuza kadar kaçamazsın evlat.
O zaman tepeye çıktığımız iyi oldu.
Söylesene benim kuleme ne yaptın öyle?
Aa, birazcık güncelledim. Böylece zombileri eski hallerine çevirecek. Ama sen merak etme. Buna binersen sinirlerin de yatışır. Çok iyi olacak. Sıkı tutun.
Binmek mi?
<laughs> Şimdi herkesi normale döndürelim. Aa!
Anne ne oldu?
Aman tanrım.
Ne? Neler oluyor burada?
Sanki uyurken yürümüşüz gibi.
Çocuklar, Zombozo sizi bir çeşit hipnoz altına almıştı ve... E, e, durun, ne, nereye gitti o?
İşte
Ee, oyalanmayı bırak da atla hadi. Bu sefer belki kaybettik. Ama en azından bir dahakine hesaplaşabileceğiz onlarla.
Ah, hayır.
Kaçtıklarına inanamıyorum.
Harikaydın Ben. Zombozo'yu durdurdun ve bütün parkı tek başına kurtardın.
Beni de gururlandırdın. Biz ışıklı oyuncaklara dalmış eğlence peşinde koşarken sen gerçek belanın kokusunu aldın.
Teşekkür ederim. Ama bir şeyi unutmuyor musunuz? Yoksa haklı olduğumu hiç anlamamış mıydınız? Çünkü siz çok yanılmıştınız büyük baba.
Ben haklıydım.